Bir zamanlar çoktuk. Şimdi azaldık. Dünya pisliklerinin avcıları, katilleri, Witcher'larız. En usta ölüm makineleri. Aramızda bir efsane. Geralt of Rivia. Beyaz Kurt.
Yine karşılaştık Witcher. Majesteleri. O döndü Geralt. Onca yıl sonra. O olduğuna emin misiniz?
Evet.
Ve başı belada. Görgü tanıkları Wild Hunt onun peşinde diyor. Onu bulmalısın. Peki bulduğumda ne olacak?
Ona ne hak ediyorsa vereceğim.
Beyaz Kurt sonunda. Kız için buradayım. Kehanet için. Aldığınız her karar size yıkım verecek. Yaptığınız her seçim daha büyük belaya yol açacak.